Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Türk savunma sanayinin gururu Baykar tarafından yürütülen Bayraktar T B üç insansız hava aracı projesi ikinci prototipiyle heyecan verici bir adım daha attı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar bu önemli anı sosyal medya hesabından paylaşarak Türk havacılığının altın çağına vurgu yaptı. Bayraktar T B üç ikinci prototip ilk uçuş testi ifadeleriyle duyurduğu bu gelişme Türk mühendislik ve teknoloji gücünü bir kez daha tescili niteliğinde. İkinci prototipin gerçekleştirdiği ilk uçuş beklenenin de ötesinde sorunsuz ve başarılı bir şekilde tamamlandı. Bu, Bayraktar T B üçün gelecekteki önemli görevlerine güvenle bakmamızı sağlıyor. Özellikle kısa pistte deniz platformlarına iniş ve kalkış yeteneğiyle donatılan Bayraktar T B üç, öz kaynaklarla geliştirilen bir ürün olmasıyla da dikkat çekiyor. Bu yıl içinde T C G Anadolu gibi önemli deniz platformlarına ilk inişini yapacak olan Bayraktar T B üçün test süreci ikinci prototipin uçuşu ile birlikte hız kazanacak. Katlanabilen kanat yapısıyla öne çıkan bu SİHA, T C G Anadolu gibi kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş yapabilen dünyadaki ilk silahlı insansız hava aracı olacak. Bayraktar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar bu yıl içinde T C G Anadolu gemisinde yapılacak testlere odaklanmayı planladıklarını açıklamıştı. Bayraktar T B üçün sahip olacağı kabiliyetler insansız hava araçları alanında önemli bir yenilik olacak. Görüş hattı ötesi haberleşme yeteneğiyle donatılan bu milli SİHA uzun mesafelerden dahi etkili bir şekilde kontrol edilebilecek. Bu da keşif, gözetleme, istihbarat ve taarruz görevlerini daha etkin bir şekilde yerine getirebilecek anlamına geliyor. Özellikle deniz aşırı hedeflere karşı etkili bir caydırıcı güç olacak. Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere Japonya ve Güney Kore gibi ülkelerin de Bayraktar T B üçe ilgi göstermesi bekleniyor. Bu, Türk savunma sanayinin uluslararası alanda ne kadar etkili olduğunun bir göstergesi olarak kabul ediliyor.